Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz Spor Toto. on beşinci haftayı değerlendireceğim sizler için. Bu hafta biraz geç kaldık. Ee, aslında analizleri yapamamıştım. Kesin tercihlerimi, yani tercihlerimi kesinleştirmemiştim. O yüzden Perşembe günü, yani dün yayın yapamadım. Ee, kalan eksikleri tamamlayıp bugün daha sağlıklı bir yayın yapabilmek adına. Normalde maçlar bugün başlamış olsaydı dün mutlaka yayını gerçekleştirecektim. Fakat eksik bilgilerle birlikte yayın yapmak istemedim. Onun için bugüne sarktı. Yarın bir buçukta oynanacak. Muhtemelen takipçilerimizin çok büyük bir kısmı henüz oynamamıştır diye düşündüm. Daha sağlıklı tercihler paylaşabilmek adına. Bir önceki haftanın özetini yapmamız gerekirse on üçte kaldık. Birkaç tane sürpriz aramıştık. Çok düşük tutarla bile on üçte on dörtte kalabiliyorduk. Fakat biraz sürpriz arayıp e, dileyenler bütçeyi yüz altmış iki liraya çıkarabilir demiştik. E, birkaçını yakaladık. İtalya'nın sıfırını, işte Bosna Hersek maçında Finlandiya galibiyetiyle birlikte. Fakat Norveç'le Hollanda'nın sıfırını e, düşünemedik. Onları eklemedik daha doğrusu. Bütçeyi de çok yükseltmemek adına. Çünkü çoğu kişinin bileceğini biliyorduk. Yine de on üç maçta yardımcı olabildik. Çok fazla bir ikramiye vermedi. on beş bilenler de dört bin beş yüz lira civarında, altı yüz lira civarında. Aslında on beş bilseydik ikramiye çok da kötü sayılmazdı ama yine de e, düşük ikramiye tutarının olacağını düşündüğüm için bütçeyi çok fazla yükseltmedim. Bu hafta yeni bültene baktığımızda gerçekten zorlu bir bülten. Özellikle sıfır bitme ihtimali yüksek bir sürü maç var. Bu yüzden bütçeyi e, yani gerçekten mümkün olduğunca kısmaya çalıştım ama tercihlerde de zorlandık bu sefer. Yine de sizlere tavsiyem çoklu kolon yapıp tek geçtiğimiz maçları diğer kolonlarda mutlaka sıfırla geçelim diye tavsiyede bulunayım hemen başta unutmadan. Çok fazla uzatmayacağım. Zaten bugün son gün, yarın maçlar başlayacağı için videoyu geciktirdiğim için çok fazla uzatmayacağım. Eksik sakat cezalara çok fazla değinmeyeceğim. Fakat Trabzon maçında işte birkaç eksik var. Özellikle kaleci de yok. Yani kaleci Uğurcan biliyorsunuz maç çıkışında kırmızı kart yedi. Onun dışında Fenerbahçe'de iki üç eksik var. Sivas'ta birkaç tane var. Bunları siz kendiniz de mutlaka diğer e, işte videoları izlerken veya Google'da araştırma yaparken mutlaka haberdar olmuşsunuz. Önemli eksik gedikler. Çünkü bunlara tek tek değinmeye çalışırsak video kırk beş elli dakikayı bulacak. Diğer kanallar gibi kırk beş elli dakika uzatmamak için mümkün olduğunca hızlı geçmeye çalışıyorum. Zaten analizlerimi tamamlamadan, kesin tercihlerimi belirlemeden yayın yapmıyorum. Eğer öyle yapacak olsam zaten hemen salı gününden videomu hazırlar, yayınlarım. Benim öyle bir derdim yok. En sağlıklı tercihleri paylaşabilmek adına biliyorsunuz bu sezon Henüz on beşi yakalayamadık. Bir sürü on üç on dörtler oldu. Hep on beşi e, kıl payı bir maçta kaçırdık falan ama bu sezon henüz on beş olmadı. O yüzden mümkün olduğunca tercihleri daha sağlıklı e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah katkısı olur diyelim. Videoyu fazla uzatmamak adına hızlıca geçelim. Çok ince detaylara değinmeyeceğim. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Lütfen videoları beğenmeyi unutmayalım. Değerli dostlar, ilk maçımızla başlıyoruz. Hatay Antalyaspor, biliyorsunuz Nuri Şahin'in gelişiyle Antalya biraz çıkışa geçti. Hatayspor'da son maçta bir puan kayıplarıyla birlikte tökezlediğini gördük. Tabii ki Hatay'ın işte e, Başakşehir'in veya buna benzer Alanya gibi işte Altay'ın ligin başında yapmış olduğu çıkışlarda bunların tamamen geçici olduğunu ve bir yerden sonra bunların yavaş yavaş e, aşağılara doğru ineceğini hepimiz de çok iyi biliyorduk ve yavaş yavaş bu takımlar takılmaya başlıyor. Bu hafta gerçi Hatay ile Antalya e, birbirine rakip. Bu yüzden burada tercihimizi biraz düşündük, üzerinde çok kafa yordum. Çünkü Antalya'nın e, Hatay'ı yenme ihtimalinin söz konusu olduğunu ve bunun yüzde yirmi yirmi beş civarında olmasından dolayı Antalya galibiyetini alıp almama konusunda biraz kararsız kaldım. Yine de en son Hatay'ın bir sıfırını aldım çünkü ikisi de gerçekten tam denk takım diyebiliriz. Hatay tabii bir adım daha önde olsa da Antalya'da gerçekten kadrosu iyi ve yavaş yavaş toparladığını söyleyebiliriz. Hatay'ın da artık yavaş yavaş düşüşe geçmeye başladığını söyleyebiliriz. Özellikle bir maç yenildi diye söylemiyorum. Artık ligin on beşinci haftasına geldik. Bundan sonra büyük takımların her sezon yukarıda, yani yukarıdaki sıralarda bitirmeye çalışan, hedefi üst sıralar olan takımların yavaş yavaş yukarıya doğru tırmanıp diğer takımların yavaş yavaş aşağı geleceğine şahit olacağız. Dediğim gibi Hatay'ı burada bir sıfır olarak aldım. Yine de Antalya'nın yüzde yirmi yirmi beşlik bir e, sürpriz potansiyeli var. Bunu da değerlendirmek isteyen arkadaşlar göz önünde alabilir ya da bir sonraki kolunda deneyebilir. Başakşehir Sivasspor maçında ise biliyorsunuz Emre Belözoğlu'nun gelişiyle birlikte üç dört maçlık bir seri yakaladılar ve Sivas'ın da her hafta olduğu gibi yine bu haftada bir puan için sahaya çıkacaklarını düşünüyorum. Sürpriz bir galibiyet çok zor ama yine de ben sürprizin beraberlikle çıkacağını düşünüyorum. En fazla Başakşehir'in de bir yerden sonra takılacağını, özellikle bu maçta Sivas defansını aşamazlarsa maçın berabere bitmesini ya da bir bir bitmesini bekliyorum. Sivas'ın oyun e, mantalitesi gerçekten e, maçı sıfır sıfırda tutup kontrayla gol bulmak. Eğer bir sıfır geriye düştüyse bu sefer de bir gol atıp maçı berabere bitirmek için her hafta yaptıkları bu. Bu hafta da yine öne geçerlerse Başakşehir beraberliği yakalayabilir, maçı çevirebilir veyahut da Ee, Başakşehir bir sıfır öne geçerse maçın sonlarına doğru bastırıp bir gol bulabilirler ya da Başakşehir kazanabilir. Kısaca arkadaşlar bir sıfırın bu maçta sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Giresun Yeni Malatya maçında yine tam beraberlik maçı Giresun'dan ötürü. Normalde Malatya'nın e, bu maçta gerçekten üç puan için oynayacağını ve açık bir futbol sergileyeceğini düşünüyorum. Hatta ikinci kolonumda bunu direkt iki aldım, onu da söyleyeyim. Bu ana kolonda çok fazla sürpriz aramadığımı herkes biliyor. O yüzden Giresun'u bir sıfırla e, geçsem bile ikinci kolonda mutlaka tıpkı Antalya gibi bir galibiyet arayacağım. Hatta sürpriz kuponumda hem Antalya'yı hem e, Malatya'yı alacağım. Bunu da dile getirmiş olalım. Alanya Beşiktaş maçında ise Beşiktaş'ın artık Şampiyonlar Ligi e, zaten biliyorsunuz hiçbir şansı kalmadı. Formalite maçlar oynayacak. E, ve bu grup maçları bitene kadar Beşiktaş'ın hala buraya tam anlamıyla adapte olamayacağını da biliyorum. Kesinlikle o bittikten sonra Beşiktaş'ın ligde tıpkı geçen sezonki gibi başarılı üst üste galibiyetler almasını bekliyorum. Fakat bu maçta da yine Şampiyonlar Ligi tamamen bittiği için, yani oradaki UEFA Avrupa Ligi şansını da kaybettiği için artık bu maçta Alanya karşısında mutlak bir galibiyete imza atmasını bekliyorum. Fakat yine de her ihtimale karşı Alanya galibiyetini veya beraberliği de yanına alabilirsiniz. Dileyenler bir iki, dileyenler sıfır iki ama mutlaka Beşiktaş galibiyetini almanızı öneriyorum. Çünkü çoğu kişi Alanya'nın yine kazanacağını düşünüyor. Evet, ben de kazanabilir diyorum. Fakat Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi maçlarının tamamen bitmesini bekliyor olsa bile bu maçta mutlak bir galibiyet almak isteyecektir. Çünkü e, lige geri dönüş yaptığı takdirde Trabzonspor'la puan farkı zaten onda, bu on üç on beşlere çıktığı zaman Beşiktaş ne kadar da seri yakalarsa e, yine de Trabzon'a ulaşması zorlaşacak. Bu yüzden artık e, Ajax maçını atlatana kadar e, biraz daha stresli olacaklar. Fakat yine de Alanya karşısında mutlak bir galibiyet almak zorundalar. Bakın yüzde yüz alacak demiyorum, almak zorundalar. Bunun için sahaya çıkacaklar. Tamamen tüm Şampiyonlar Ligi maçı bittiğinde biz lige adapte olacağız mantığında değiller. UEFA Avrupa Ligi şansını kaybedince lige döndüler. Kalan maçları da bitirip e, tamamen lige dönecekler. Bu maç üzerinde biraz durdum çünkü haftanın belirleyici maçlarından biri olabilir. Çoğu kişi Alanya galibiyetiyle yanıltıyorlar. Çoğu kişinin de direkt Beşiktaş'la yanıltıyorlar. Ben uzun uzun anlattım ki bütçeyi abartmamak adına Beşiktaş'ı alsam da bir iki bana göre ideal ya da e, işte ikinci kolunda sıfır alabilirsiniz. Ama ben Beşiktaş'ı tek geçtim bütçeden ötürü.
Kasımpaşa Karagümrük'te ise e, favorinin Kasımpaşa olduğunu söyleyebiliriz iddaa oranlarına göre, oynanma oranlarına göre vesaire. Ama ben Karagümrük'ten yanayım. sıfır iki olarak Karagümrük'ü aldım. En azından kazanmasa da kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Altay Adana Demir maçında ise e, bana göre bu maçın yine berabere bitme ihtimali yüksek. Zaten Altay'ı beğenmiyorum biliyorsunuz. Her haftada kazanacak dediğimizde kazandı, kaybedecek dediğimizde kaybetti. Çünkü Altay tamamen e, maçın zorluğuna, rakibin eksik, sakat, <laughs> cezalısına göre e, puan topladı bugüne kadar ve bu saatten sonra da yine aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Adana Demir'in kadrosunda ciddi bir eksik sakat olmadığı sürece Altay'ın Adana Demir'i yenmesini beklemiyorum. Ben tek tercihle sıfır olarak geçtim. Dileyenler yanına Adana Demir'i de alabilir sevgili dostlar. Siz yine de Altay'dan yanasınız. Alabilirsiniz ama benim tercihimi düşünen, merak eden dostlara ben sıfır ikiden yanayım. Konya Çaykur Rizespor maçında Konya galibiyetini alsak da Çaykur Rize'nin kendi evinde Alanya'ya karşı sürprizini yakalamıştık biliyorsunuz. Yine bu maçta Konya yenmelerini beklemiyorum ama sıfırla bir sürpriz çıkması söz konusu. Bu yüzden bütçesi olanların mutlaka Konya maçını bir sıfır yapıp kuponu daha da sağlamlaştırmasını tavsiye ediyorum. Galatasaray Fenerbahçe maçında ise değerli dostlar benim düşüncem öncelikli tercihimin sıfır olacağını. Çünkü gerek Pereira'nın gerek e, Fenerbahçe'nin yani oyuncuların bu maçta bir mağlubiyetinin onlara çok ağır e, sorunlar getireceğini düşünüyorum. Bu sebepten ötürü buradaki parolar ilki, yani ilk hedefleri bir puan, sonra galibiyet. Mağlubiyeti hiçbir şekilde düşünmüyorlar. Bu yüzden e, bana göre sahaya çıktıklarında yüzde yetmiş seksen ihtimalle beraberlik için çıkacaklardır. Çünkü galibiyetin zor olduğunu bunlar da biliyor. Galatasaray'da tam tersine bir galibiyet için sahaya çıkacaktır. Bütün bunları birleştirdiğimiz zaman ki Fenerbahçe'de birkaç eksik var. Yine e, dilerseniz kontrol edebilirseniz isimlerini not almıştım aslında ama videoda uzamasın diye eksik sakatlara değinmedim. E, yine de bir gözden geçirin. Bana göre buradaki öncelikli tercihimiz sıfır, ikinci tercihimiz bir olması gerekiyor. Çünkü Galatasaray üç puan için, Fenerbahçe'de beraberlik için sahaya çıkacak. Eğer bir gol bulursa o zaman e, muhtemelen yine üzerine yatıp kazanmaya çalışacaktır. Ben Fenerbahçe'nin burada tek amacının yenilmemek olduğunu düşünüyorum. O yüzden Galatasaray'ın da galibiyetini düşünürsek ya sıfır bitecek ya bir bitecek. Ben normalde derbi maçlarını kapatıyorum. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ben burada bu sefer kapatma gereği duymadım. Bütçemi başka yerde kullandım. Kayseri Göztepe maçında ise Kayseri galibiyetini aldım. Yanına Göztepe'nin artık yavaş yavaş toparlamaya çalıştığını ve bunu da oyuna, futboluna yansıttığını gördük. Özellikle son iki maçta yenildikleri haftada bile yine çok güzel oynayıp yenildiklerine şahit olduk. Onun için burada sevgili dostlar, eğer ki bir sürpriz arıyorsanız bunu bir iki ile arayabilirsiniz. Fakat ben yine de Kayseri'nin kendi evinde Göztepe'ye yenilmeyeceği kanaatindeyim. Sadece futbolundan yola çıkarsak son zamanlardaki oyunuyla birlikte e, sürpriz arayacak dostları teyit etmek amaçlı bir iki diyorum. Yoksa ben bir sıfırdan yanayım. Şimdilik bir olarak aldım. Kupon tutarını da kontrol edip sonra bütçemiz yeterliyse bir sıfır alacağız buraya. Trabzon Antepspor maçında ise Trabzon'un kendi evinde zaten Antep'e karşı kaybetmesini beklemiyorum. Trabzon'un önümüzdeki haftadan itibaren ya da iki hafta sonra artık Trabzon'un yavaş yavaş kayıplarının, puan kayıplarının ve ilk mağlubiyetinin gelmesini bekliyorum. Bu sebepten ötürü bu hafta bir mağlubiyet söz konusu olamaz Trabzon için. Tekten bir aldım. Belki bir beraberlik söz konusu olabilir. Trabzon'da da bir iki eksik vardı gene. Fakat dediğim gibi e, bütçeniz yok ise sıfırı almanıza gerek yok. Bütçesi olanlar burada bir sürpriz arayabilir. Leicester Chelsea'de ise Chelsea şampiyonluğu vermemek adına şu anda lider, şampiyonluk demeyelim yanlış telaffuz olmasın, liderliği vermemek adına e, orta sıralardaki Leicester'ı e, bana göre deplasmanda kazanamasa da kaybetmeyecektir ama bence Leicester'ı burada ön planda tutmamamız gerekiyor. Buraya bütçe ayırmamamız gerekiyor. Zannedersem çoğu kişi Leicester'dan bir sürpriz galibiyet beklediğini söyleyip e, sizleri yanılgıya düşürebilir. Ben şahsen Chelsea'nin kaybetmeyeceğini düşünerek sıfır iki alsam da yine de e, bana göre Chelsea galibiyeti çok sürpriz olmayacaktır. Liverpool Arsenal'da ise sevgili dostlar, e, Liverpool'un zaman zaman inişli çıkışlı futbolu ve ligin başındaki futbolundan uzak bir oyunla gerçekten zaman zaman kafamızı karıştırıyor. Ve son zamanlardaki puan kayıplarından ötürü artık bu hafta kendi evinde Arsenal'ı e, mutlak suretle yenmesini bekliyorum. Buraya ekstra bir tercih eklemedim. Bana göre Liverpool burada en fazla yüzde on beş yirmi ihtimalle beraberlik söz konusu olsa da yüzde seksene yakın bir oranla kazanmasını bekliyorum. Arsenal'in kazanma ihtimali çok çok zayıf. Lazio Juventus maçında ise muhtemelen herkes Juventus'a yüklendi. Ben şahsen e, Juventus'a güvenmiyorum. Burada yine Lazio'nun kaybetmeyeceğini, en fazla bir beraberlik çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden bir sıfır olarak aldım. Inter Napoli maçında açıkçası bunu da tekten sıfır aldım. Napoli de yine hiç yenilgisi olmayan takımlardan bir tanesi. Kazanamayacağını anladığı halde namağlup devam etmek için e, bu sefer bir puana razı oluyor. Şampiyon olacaksanız, e, büyük takım olacaksanız Kazanamadığınızı anladığınız, yani kazanamayacağınız bir futbol oynadığınızı anladığınız anda kaybetmemek adına oynanmaz. Büyük takım dediğiniz, şampiyonluğu oynayan takım dediğiniz takım mutlak suretle maçın son dakikasına kadar kazanmak için savaşır. Ben bunu Napoli'de görmüyorum. Maçın belli bir gidişat durumuna göre önde ise e, kazanmak için defansa çekiliyor. Geride ise beraberliği yakalamak için saldırıyor. Eğer ki maç sıfır sıfır ise namağlup devam edebilmek için tamamen kapanıyor. Bence bu büyük takım e, oyunu değil. Bu yüzden Napoli'nin yine Inter'e kazanamayacağını ve bir puan için sahaya çıkıp eğer Inter iki tane gol bulmazsa e, maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Fakat Inter iki gol bulursa o zaman belki Inter'e döner. Ben bütçeyi abartmamak adına tekten sıfır aldım. Yine Lyon Marsilya maçından sonra kupon tutarını kontrol edeceğiz ve hemen ardından ekstra tercihlerimizi dile getireceğiz. Lyon Marsilya'da ise Marsilya'nın da son zamanlarda kazanmasa bile kaybetmediğine e, şahit olduk son dört beş maçta. Bu yüzden burada da yine kazanmayacağını kestirdiği andan itibaren bir puan için savaşacaktır. Tıpkı Napoli mantığıyla hareket edeceklerini düşünüyorum. Fakat Lyon biliyorsunuz açık futbol oynuyor. Biraz daha böyle e, bol gollü maçlar e, izliyoruz Lyon'dan. O yüzden Marsilya karşısında bütçesi olmayanlar yine de bir iki almalarını tavsiye ediyorum. Ben şahsen bunu burada kapattım. Bütçe tutarımızı kontrol ediyoruz. yüz doksan iki T L. Bütçesi uygun olanlar bunu bu şekilde değerlendirebilir. Daha düşük bütçeli arkadaşlar buradaki sıfırı kaldırıp yüz yirmi sekiz T L'ye kadar kupon tutarını düşürebilir. Ben Lyon Marsilya'dan sadece iki tercihle e, geçeceğim. İki tercih yeterli olduğunu düşünüyorum diyen arkadaşlar, hangi tercihi buradan kaldıracaksanız Inter Napoli maçına bir ya da ikiye güveniyorsanız iki oynayabilirsiniz. Bence diğer sürpriz aranılacak maçlar ya da ekstra tercihler ya Trabzon ya Kayseri, bunların sıfırı eklenebilir. Konya'nın sıfırı büyük bir sürpriz olur bana göre. Altay Adana Demir maçında iki taraftan birine oynayacak olursanız ben Adana'dan yanayım. Yine Beşiktaş Alanya maçında bir iki olarak oynayabilirsiniz. Bu ekstra tercihleri de ikinci kolunda değerlendirmek adına söyledim, paylaştım sizlerle. Ee, unuttum atladığım bir şey varsa yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haftaya salı ya da perşembe günü yayın yapacağım. Mümkün olduğunca salı veya perşembe günleri yayın yapmaya çalışıyorum. Israrla soran takipçiler var. Aramıza yeni katılan takipçiler var. Normalde standart yayınım hem salı hem perşembe vardı.
Fakat bu sezon biraz daha işlerim yoğun olduğu için, zamanım biraz daha kısıtlı olduğu için tek video ile geçiyorum ve o tek videoyu da mümkün olduğunca sağlam tercihlerle e, sizlere yayın yapabilmek için mümkün olduğunca perşembeye bırakıyorum ki daha sağlıklı tercihleri paylaşayım. Fakat siz yine de bildirimlerinizi açın. Ya salı günü ya perşembe günü mutlak suretle yayın yapıyorum. Sadece bu hafta cumaya sarktı, o da maçlar yarın diye eksik kalan analizlerimizi tamamlayıp kesin tercihleri daha sağlıklı bir şekilde paylaşmak adına bugüne bıraktım. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.